İyi akşamlar sayın seyirciler. Programın adı neydi ya? Bir de onlara söz verelim programından herkese merhabalar. Videonun başlığı da size bir garip gelmiş olabilir. Bugün aramızda şu an 7 tane, benim bir sürü video çektim. 100'den fazla videom var kanalımda. 100'den fazla çektiğim videodan 7 tane karakter seçtim. Bugün onlarla tartışacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Videoda söyleyemediklerini burada söyleyebilirler. Şimdi ilk karakterimize bakıyoruz. Köy videosunda ve misafirlik 4 artı köy videosundaki baba karakteri. Buyurun bakalım, bir de baba karakterine söz verelim. Merhabalar, ben baba.
Hı hı, yaşınız kaç?
Ne bileyim, senaryoları sen yazmıyor musun? Neyse. Şimdi ben babayım. Ben kaç yaşındayım? Hala işe gidiyorum. Eve geliyorum. Hanım yemek yapmamış. Böyle sallıyor kaşığı ikisini 2 saat. Oğlana bakıyorum, böyle elinde telefon car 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 kaydırıyor. Biz eskiden kaydırmıyorduk. Biz eskiden kaydırakta kayıyorduk. Yok böyle bir şey bak. Böyle ölü gibi yatıyor. Hiçbir şey yok. Yani yaptığı bir şey yok. Ne diyeyim böyle.
Ya baba ben kaydırmıyorum.
Koyacağım şuna bir tane, çekin gözümün önünde. Geçen de işte Hatice ablaya gittik. Köy bir videosunda karşınıza çıkmıştır. Hatice abla baktım böyle, yani ne bileyim, kıyıya vurmuş balina gibi kadın. Bizim oğlan da kaydırıyor. Hala kaydırıyor böyle. Kaydırıyor. Ya Hatice ablanlardayız oğlum dedim. Tableti elinden aldım. Bu da tableti kırdı gitti. Ne yapayım? Ne yaptığımı biliyorsunuz. Tableti kırmış, ben para vermişim o tableti o kadar. Kırmış. Ne yapayım? Neyse biz bunları sonra konuşuruz. Gel oğlum gidelim. Ya nereye gidiyorsun? Kalktı gitti ya. Çay vardı. Çay vardı. Neyse programın en sonunda geri dönelim, çay dedim ya. Biz sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki karakterimiz müşteri hizmetlerindeki ve müşteri hizmetleri 2'deki müşteri hizmetçisi. Buyurun müşteri hizmetçisi bey. Bir de size kulak verelim bakalım.
Ne oldu beyefendi? Niye gülüyorsunuz?
Telefonunu ekledik şu an.
Ha, harbiden eklemiş.
Ben müşteri hizmetleri 1 ve 2'deki müşteri hizmetçisiyim. Şimdi geçen bize bir arama geldi. Biliyor musunuz? Arama geldi. Ne yaptım? Tekmeledim telefonu. Attım havuza. Umursamıyoruz abi. Umursamıyoruz. Türkiye'den gelen aramalar bizim hiç umurumuzda değil. Değil. Melips 25 Plus Pro 15 alın. Açalım. Bunların da yani şeyleri var yani böyle. Anladın? Bedelleri var. Koşulsuz yapmıyoruz.
Yurt dışından gelen aramaları da biz aslında çok açmıyoruz da işte devlet kızıyor diyelim. Sim kartsız arıyorlar. Bizim telefonlarda sim kart yok. Niye? Umursamıyoruz abi. Gelen aramaları umursamıyoruz. Sim kart yok. Telefonlarımızda sim kart yok. Arıyorlar, açamıyoruz. Açamıyoruz değil. Bilerek açmıyoruz aslında. Değil mi? Bizim şirket telefonlarımız hepsi bataryasız, sim kartsız, işlemcisiz, içinde bomboş damacana gibi. Bizim normal telefonlarımız normal telefon. Bizim Melips markasının, bizim marka Melips adı. Müşteri hizmetlerinin ilk videosundan görmüşsünüzdür Melips adımız. Onun telefonunu kullanıyoruz ama full işlemcili. Bize ekstra pro versiyon geliyor. Onlara boş damacana gibi telefon gösteriyoruz. Tık tık. Neyse. Ben biri arıyor ya. Neyse şirketten arıyorlardır. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Telefonumu ekledi gitti bu da ya. Neyse biz sıradaki karakterimize geçelim. Sıradaki karakterimizde ben bakmadım. Siz bakın 3 numara ne yazıyor? Gördünüz mü? Gördük mü? Market çalışanlarındaki kasiyer arkadaşlar. Bir de ona kulak verelim. Merhabalar, ben market çalışanları <clears throat> videosundaki market çalışanıyım. Açıklayacak pek bir şeyim yok. O yüzden biraz özet geçeceğim. Geçen biz herkesi kazıkladığımız için birini daha kazıkladık. Videoda o videosuydu. Aseton bilmem kaç bin 45 liradan bilmem kaç bin 45 liraya düşüyordu. O da Panda'dan büyük indirimleriydi. Müşterimizin kafası gidikti. Yani benim kafaya gidikti. Deterjan kullanmıştık orada. Benim kafaya gidikti de kendi kafası gidikti. O gerçek pandaydı. Oyuncak değildi yani.
Nasıl gerçekti ya? Oyuncaktı.
Pazarlama taktiği sen bilmezsin. Neyse. Kazıkladıktan sonra müşteriyi, bir tane müşteri geldi. Böyle yorgun, baskın böyle. Erkolar işte, klasik erkolar. Erkolar kapatılsın abi. Neyse işte kovdum gittim müşteriyi. Müdür maaşımdan kıstı. Neyse dediğim gibi benim anlatacak çok bir şeyim yok. Ben hemen kasama geri dönüyorum. Market çalışanları 2 videosu yüksek ihtimalle gelecek. Onda görüşürüz. Bu da gitti. Kim kaldı? 4 kişi daha kaldı. Şimdi sıradaki konuğumuz, konuk değil daha doğrusu, en büyük kazıklayıcımız diyelim. 1 TL'ye kaldığım oteldeki ve 1 TL'ye kaldığım otel 2'deki otel sahibi. Kulak verelim. Merhabalar, ben 1 TL'ye kaldığım oteldeki otel sahibiyim. Birincisi, şimdi benim otelimde ben kazıklayıcıların olmasını istemiyorum. Ayrıca biz kazık atmıyoruz. Yanlış dedi arkadaş. Biz kazık atmıyoruz. Biz Doğru, kazık atıyoruz. Bizim otelimizde harika su kaynakları var. Bir otelde yer altından gelen su, bir otelde yok maden suyu, orası burası, bizim otelde en iyisi var. Bizim otelde yalak var, yalak en iyisi. Bizim yemekleri de çok güzel, böyle samanlıkta, kümesin ortasında öyle tezek kokusu böyle burnunuza sinecek iyice öyle yiyorsunuz. Çok güzel abi, böyle bir şey yok. 1 TL'ye. 1 TL. Bu kadar. Yemekte de koyun eti var. Koyun eti var. Koyun eti yiyorsunuz, böyle mükemmel bir şey. Yalan söylemenin etkisine girdim şu an. Neyse. Bizim otelimize gelin, en iyi hizmeti görün. Ben de bunu burada bitirir. En iyi otel bizim otel der. Susarım aga. Dur dur. Başlayacağım işine. Herkes gidiyor. Neyse, 3 konuğumuz kaldı. Sıradaki konuğumuz. Belki de bu videoda en çok görmek istediğiniz konuk. O tam 6 videoda oynadı, 6. Tahmin edebiliyor musunuz? Sıradaki konuğumuz misafirlik 1, misafirlik 2, misafirlik 2, misafirlik 5, misafirlik 6, misafirlik 7 ve misafirlik 8'de oynamış olan çocuk. Misafirlik 1, 2, 5, 6, 7 ve 8'deki çocuk. Kulak verelim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Alkış yok.
Yok, burası öyle bir program değil.
Tamam, neyse. Kaç çektik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çektik. Ben 6'sında oynadım. Dördüncü köy videosuydu. Orada başka çocuk oynadı, benim kuzen. Zaten şeyde de misafirlik 3'te de benden daha küçük bir çocuk oynadı. O da bizim komşunun aslında çocuğu. Artık ben bıktım. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Normandiya'ya çıkartma atacak kadar misafir geliyor. Misafirler bize gelmek yerine ülkeye daha faydalı olur. Şöyle bir düşünün. Gerçi misafirler düşünemiyor. Tık tık kafa yok. Böyle biraz bir düşünüp, aa ben ülkeye faydalı mı olsam acaba? Hani artık binden fazla misafirler geliyor. Benim artık kafam dağılıyor. Şurama kadar geldim, ben patlayacağım artık. Gitseler böyle bir Normandiya'ya çıkarma mı atsalar diyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda eğer bir ülke yerine bizim misafirler gelseydi, toplansaydı, tüm ülkelerle savaşsaydı bizim misafirler kazanırdı. Dünya nüfusunun 8'de 8 milyar dünya nüfusu, 8'de 3'ü bizim misafirlerimiz. 8'de 3'ü. Bak. 3 milyar. Annemin çevresi artık haddini aşmış durumda. Normalde dünyanın bir manyetik alanı vardır.
Anladın mı? Annemin o manyetik alanı, annem dünya olsun, o manyetik alanı da annemin çevresi olarak düşünün. O manyetik alan o kadar büyüdü ki artık güneşi bile çekti. O kadar. Ben bari ekmek alayım geleyim. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bu da gitti. Ama bu haklı nedenle gitti ekmek almaya. Neyse. Sıradaki misafirimiz manavda meyve. Ne garip yazmışım ya. Oğlum şu yazıyı düzeltin ya. Manavda meyve düşürünce. Manavda meyve düşürünce videosundaki çocuk sıradaki konuğumuz. Bakalım ne olacak. Oğlum bak konuş abilerle. Abiler sana bir şey soruyor. Ya anne söylemeyeceğim. Sen söyle. Bizimki yine mızmızlanmaya başladı. Ya bizimki bir tık utangaç da. Onu çekmesek olur mu ya? Tamam bari. Neyse. Son konuğumuz. Benimki yine düştü. Son konuğumuz. Aslında 7 numarada emojisiz mesaj atınca videosundaki çok emojili mesaj atan karakterin adı Emoji Can'dı. O vardı da. O arkadaşıyla şu an WhatsApp'ta sohbet ediyor. Ondan dolayı farklı birini getirdik. Bir de biri. Şu an setimizde iki düşman var. Birincisi misafirlik serisindeki çocuk ve bir misafiri getiriyoruz. Kulak verelim. Merhabalar, ben bir tane misafirim. Zaten tanımışsınızdır şu yazmamdan. Bakın ne güzel yazmam var, bakın. Çok güzel. Neyse, biz misafirler aslında şu anda geldiğimiz misafirlikteki çocukların anasını ağlatmak için varız. Biz her seferinde gelip onların moralini bozmak için buradayız. Neyse, benim çok söyleyeceğim yok zaten, beni biliyorsunuz. Her misafir benim gibidir. Neyse, hadi ben git. Kapıları niye kilitlediniz ya? Evet, böyle yüzsüz bir misafir olduğunuzu tahmin edip sizi o odaya kilitledik. Ve şimdi odanın içine misafirlik serisindeki çocuğu salacağız. Bakalım neler olacak.
Gel la buraya.
Ay dur, ne oluyor? Evet, misafir çocuğu orada misafire bir şeyler yaptı. Onu çekemiyoruz maalesef. Neyse. Bugünkü Ne yazıyor burada? Bir de onlara söz verelim programımız bu kadardı. Şimdi bu arada sese videonun ilk başında söylediğim gibi köy ve köy artı misafirlik 4'teki baba çay almaya gelmiş. Dedim çaya dayanamazlar. Neyse bir sonraki ne yazıyor? Bir de onlara söz verelim programında görüşmek üzere. Hadi ben de kaçıyorum.